Atak helikopterlerimize yeni bir ihracat kapısı açılmış oldu. Filipinler hükümeti Türkiye'den Atak helikopteri alacaklarını beyan ettiler. Savunma Bakanı Lorenzo, Türk yapımı Atak helikopterleri dünyanın en iyi saldırı helikopterlerinden biri diyerek övdü. Daha önce Apache ile Boeing ile anlaşma yapan Filipinler bu anlaşmayı iptal ettiler. Nedeni yurt dışı ile yapılan anlaşmanın daha külfetli ve masraflı olduğu, Türkiye'den alınan helikopterlerin daha kaliteli ve daha uygun fiyatlı olması nedeniyle Türkiye'yi seçtiklerini beyan ettiler. Bu savunma sanayi ihracatımız için çok büyük bir başarı. Devamını gelmesini bekliyoruz.